Adana'da yüzyıllardır modası geçmeyen ve milattan önce dördüncü yüzyılda paranın olmadığı Helenistik dönemde ticaret yapılırken değiş tokuş yöntemiyle değerlendirilen Adana burması bugün de bilekte taşınan nakit para olarak görülüyor. Arkeolojik kazılarda ortaya çıkarılan iki ucunda yılan başı bulunan ve Adana burması olarak bilinen bilezik küçük değişikliklerle üretilerek satışa sunuluyor. Güncel modellerde ise burmadan yılan başları çıkarılarak yerine kilit konuluyor.
Adana burmasına olan tercihimizin taleplerin nedenlerinden biri diğer ürünlerimize göre, fantazi ürünlerimize göre daha az işçiliğe sahip olması.
Adana burması bilezikler kuyumcularda yedi telli, on iki telli, elmas kırığı ve badembaş gibi model isimleriyle kadınların beğenisine sunuluyor. yirmi iki ayar altından yapılan Adana burması bilezikler emsallerine göre daha düşük fire ve işçilik gideri nedeniyle altın yatırımcısının tercihinde öne çıkıyor. Kuyumcu Arzu Mengi ise altına olan talebin çok olduğunu, Adana burmasının yok sattığını söyledi.
Altına talep çok fazla. En çok tabii Adana burması satıyoruz. Gayet de e, gördüğünüz gibi yoğun, bayağı yoğun.